Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar detaylı bir şekilde piyasa analizi yapmaya çalışacağız. Bitcoin'deki yön neresi, ne olabilir, bunların ihtimallerini konuşacağız. Tabii ki burada söylediklerimizin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendi kişisel görüş ve fikrimizdir. Açıkçası şöyle açıklamada bulunmak istiyorum arkadaşlar. Biz yatırım danışmanı değiliz. Ben sadece verilere bakarak, analizler yaparak piyasada öngördüklerimi söylüyorum. Yani bu piyasada birisi şu olacak, bu olacak falan, buna asla itibar etmeyin. Ama biz on-chain verilerine bakıyoruz. Geçmiş dönemdeki verilere bakıyoruz. Kıyaslıyoruz. Diyoruz ki bu olma ihtimali var. O ihtimalleri de burada anlatmaya çalışıyoruz. Bugüne kadar şükür çok defasında başarılı olduk arkadaşlar. Yükselişlerde de düşüşlerde de elimizden geldiğince bunları belirterek birçok kişiyi koruduk. Hatırlarsanız Bitcoin çakıldığı zaman 16 binlerin artık dip olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu söyledim. O zamanki arkadaşlar ya alta yazabilir. Ondan 19.700 kırıldı. 25'lere gitti. Geri 19.700'e çakıldığında piyasa herkes 10.000 geliyor derken hayır, ara ralli başladı, yükseliş başlaması lazım diye bas bas bağırdık. Fiyat 73'e gitti. 73'lerdeyken video çektim. Bayramdan önceki hafta arkadaşlar. Girin 35-40 dakikalık video. İki tane video yayınladım. Orada dedim ki fiyat ben bunu çektiğimde 70-73 arasındaydı. Arkadaşlar dedim bezdirme dönemi başlaması lazım. Piyasayı aşağı yönlü vurmaları lazım diye birçok kere uyardık. Ve sonrasında da bezdirme dönemi geldi arkadaşlar. Bu sürecinde 3-5 ay sürmesi gerektiğinden de o dönemde başladık. Şimdi insanlar şunu merak ediyor. Hocam evet sen bunları söyledin. O dönemlerde de elinden geldiğince bize doğru yol gösterdin. Şu andaki beklentilerin ne diye sordular. Biz de yatırım tavsiyesi olmadan kendi kişisel düşüncelerimizi ve beklentimizi açıklayacağız. Sizden tek ricam arkadaşlar, videoların daha sık gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bunlara göre bize de motive oluyor. Ayrıca kanala abone değilseniz abone olursanız dediğim gibi bana ekstra motive oluyor. Bu kadar elimizden geldiğince nokta atışları yapmaya çalışıyoruz. Tabii kimse arkadaşlar %100 değildir. Asla öyle bir şey de söyleyemem. Ama elimden gelince doğru gördüklerimi söylüyorum. Çünkü benim çıkarım yok arkadaşlar sizden. Bugüne kadar bir tane bile kripto para reklamı almadım. İşbirliği almadım. YouTube'dan da para kazanmıyorum. Bunu hobi olarak yapıyorum. Bundan kaynaklı sizden tek ricam kanala abone olup beğenmeniz. Dediğim gibi arkadaşlar benim reklamlarım bile kapalı. Ben buradan para kazanmıyorum. Ondan dolayı doğru gördüklerimi söylüyorum. Şimdi arkadaşlar Bitcoin ile ilgili öncelikle beklentilerimi açıklayayım. Ondan sonra da en son yani biraz ilerledikten sonra da piyasadaki görüşlerimi, düşüncelerimi, altcoin'lerle ilgili fikirlerimi size yatırım tavsiyesi olmadan kendi kişisel görüşlerimi anlatmaya çalışayım. Lütfen kendi araştırmanızı yapın. Riski alamadığınız 1 TL'yi bile buraya yatırmayın arkadaşlar. Burası aşırı tehlikeli bir piyasa. Gün sonunda çok üzülürsünüz. Yani kimsenin gazına gelip 10x'ler, 5x'ler, yok 20x yapacağım, yok 50x yapacağım, yok evi satayım, arabayı satayım. Bu tarz hatalar yapmayın. Kredi çekip girmeyin. Tabii karar sizin arkadaşlar. Onu da yapıyorsanız dikkatli olun. Terste kalırsanız sizi yıpratmayacak bakiye ile hareket etmeniz size faydası olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi çok riskli bir piyasadayız. Bugün her şey iyi gider. Yarın bir olumsuz bir haber gelir. İran, İsrail'le tekrardan olay bir büyür. Tak diye her şey terse dönebilir. O yüzden her durumu incelemek zorundasınız. Şimdi baktığımızda Bitcoin üst banda kadar zaten çok ciddi bir şekilde ivmelendi. Bugün fiyat 67 bin, hatta 66 bin küsürlere kadar düştü. Tekrardan 67'ye atmasının temel sebebi işsizlik verisi güzel geldi. Beklenti 251, 241 kaydı, 241 geldi. Geçen sefer de 241 beklerken 258 gelmişti. Bu sefer 258'den 241'e düştü ve tekrardan piyasa bunu olumlu olarak algıladı. Diğer tarafta Avrupa tarafında enflasyon verisi iyi geldi. Yani daha doğrusu Avrupa tarafında enflasyon verisi değil arkadaşlar. Faiz indirimi 0,25 geldi. Beklenti gibi faiz indirimi yaptı Avrupa tarafı. Onlarda da bir ekonomide iyi bir durum var. Onlarda da enflasyon arkadaşlar 1.7 bandına düştü. Yani geri çekilme oluştu. Bir beklenti 1.8'di. Beklentiden bile enflasyon verisi adamların iyi geldi. 0.25'te faiz indirdiler bundan kaynaklı. Avrupa yönünden de iyi adımlar geldi. Şimdi piyasada baktığınızda Bitcoin yükseliyor. Bitcoin için kritik, benim için önemli gördüğüm noktaları da söyleyeceğim. Ondan sonra bu noktaları yakından takip etmenizi isteyeceğim. Arkadaşlar yükselişin artık başlamasına az kalan dönemlerdeyiz. Ama genelde beklentiler bu dönemde olduğu için herkes işte October diye geçiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Ne demek? Ekim'de büyük yükselişin habercisi aslında. October deniliyor October'a. Niye? Yükseliş, yükseliş demek ki arkadaşlar. Ondan dolayı böyle bir geyik, böyle bir gerçeklik vardır. Yani October yükseliş ayı olarak görünür kriptolarda. Seçimden önceki ay baktığımızda Trump tarafı güçlü geliyor. Polymarket'te Kamala'ya %13, %14 fark atmış durumda. En son %16 idi yine bir ara. Ama buralarda fark atmış gözüküyor. Bu da piyasayı tekrardan yeşillendiriyor. Ama altcoin'lerde bu kadar sert hareketler göremiyoruz. Birazdan bunun sebeplerinden de bahsedeceğim. Ne hareketlerden sonra altcoin'lerde daha hızlı hareketler görüyoruz? Bunları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Bitcoin'deki beklentilerimi açıklayayım. Arkadaşlar şimdi benim için önemli olan seviye 68.000, 368.000, 700-800 bölgesi diyebilirsiniz. Buranın üstünde kalıcılık yaparsa yeni hedef, yani bir sonraki direnç, önemli dirençleri 69-70'ti. Diyeceksiniz ki 68 368 500 arası önemli diyorsun, 69-70 diyorsun. Arkadaşlar maalesef geçmiş dönemden gelen 2021'in tepesi 69'du. O yüzden bizim için önemli bir direnç. Ondan sonrası 70.000 dolar bölgesi psikolojik direnç. Bundan kaynaklı bizim biraz daha rahat hareket edebilmemiz için 70'in üstüne atıp oralarda kalıcılık yapması lazım ki altcoin'lerde biraz daha nefes alabilsin rahat. Şu anda piyasada bir korku var. Bir düşen kanal trendi 68, 368, 500 civarından geçiyor. Onun üstünde de hemen geçmiş dönemin direnci var. Bunlardan dolayı bu 70'ler 70 bölgelerine kadar önemli. 72-73 bölgelerine kadar da aylıkta baktığımız zaman ciddi bir likidasyon seviyeleri birikmiş durumda. Yani marketi oraya kadar götürüp orada likidasyon temizliği yapıp tekrardan düzeltmeye girebiliriz. Bizim için düzeltmede önemli olan nokta şu: 200 günlük hareketli ortalamanın altında kalmamak. Şimdi benim ilk önem verdiğim nokta 65-500 düşüşte.
Onun altında 63.500. Bu iki bölgeye önem veriyorum. 63 bölgesi, 63.500 bölgesi 200 günlük hareketli ortalama. Burayı önemsiyorum arkadaşlar. Burayı kaybetmediğimiz sürece rahat bir şekilde nefes alıyorum. Ama burası kaybedilirse maalesef tehlikeli senaryoya tekrar girebiliriz. Ters köşe yapabilirler. Ondan dolayı burayı yakından takip edeceksiniz. 63.500'ün altına düşerse ekstra olarak dikkat etmek zorundasınız. Yükselişte de neye odaklan? 70 üstü benim için daha birazcık daha garantördür. Daha rahat ederim ama 70'in altında kaldığı süreçlerde baskı yiyebilir. Bir saatten sonra da bir kötü haberi piyasaya sürerlerse sert bir şekilde geri çekilebiliriz. Bu noktalar benim için önemli. Peki Bitcoin yürüdü. Altcoin'ler yürümüyor. Bunun sebebi ne? Bitcoin yürürken arkadaşlar Bitcoin dominansıyla yani hakimiyetle yürüyor. Yani şöyle düşünün. Markete 10 birim para girdi ya da 100 birim para girdiğini düşünün. Bu 100 birimin 60 birimi, 70 birimi ya da 80 birimi Bitcoin'e giriyor. Az bir miktarı altcoin'lere giriyor. Doğal olarak şimdi piyasada milyon tane kripto gözüküyor ama önemli, yani diyelim ki belli başlı projelerde 20-30 bin tane proje var. Bu kalan 100 birimden 20 birimde o 30 bin tane projeye bölünüyor. Bu yüzden altcoin'lerde bir yukarı yönlü hareket göremiyoruz. Dediğim gibi girişler var ama girişlerin çoğu Bitcoin olduğundan dolayı böyle oluyor. Bu sefer Bitcoin geri çekilirken piyasa korkuyor. Aa, tekrardan dump geliyor diyor, adamlar altcoin'leri de satıyor. Bu sefer altları satınca ne oluyor? Yine Bitcoin dominansı artıyor. Niye? Çünkü satış var. Evet, Bitcoin'in fiyatında geri çekilme var ama ağırlıklı satış altcoin'lerde. Bu sefer de ne oluyor? Piyasada yine altcoin'lerden daha sert çıkış oluyor. Bitcoin dominansı yine artıyor, hakimiyeti. Çünkü yükselişte de düşüşte de hakimiyet artabilir. Ama Bitcoin fiyatı geri çekilirken Bitcoin dominansı artıyorsa altcoin'ler daha büyük yıpranır. Bitcoin dominansı artarken Bitcoin fiyatı artıyorsa altcoin'ler ya yerinde sayar ya da az bir şey yükseliş hareketleri gösterebilir. Niye? Çünkü markete bir girişin olduğunu gösterir arkadaşlar. Tabii bunu bu kadar kolay değil. Buna Total 2'ye de Total 3'e de bakıp karar vermek lazım. Sadece Bitcoin dominansına değil, Total 2 ile Total 3'ü de birleştirmek lazım. Ben size genel itibariyle söylüyorum. Siz o durumlarda dediğim gibi Total 2'ye ve Total 3'e de bakmanız lazım. Bunlar altcoin'leri belirliyor. Yani Total 2 dediğimiz zaman arkadaşlar Ethereum dahil oluyor. Total 3 dediğimiz zaman Ethereum'u çıkartıyorsun. Ondan sonraki projeler oluyor. Bundan kaynaklı buraya bir tık daha odaklanabiliriz. Total 3 tarafı de ilk 10 projeyi de baz oluyor arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim. Yani markette ilk 10 projeyi genellikle liste dışı bırakıp Total 3'ü öyle buluyorlar. Burada önemli olan durum şu arkadaşlar. Piyasada şu anda şöyle bir korku oluştu. Ya Bitcoin tekrardan sert bir geri çekilme yaşarsa, ya Kamala seçilirse piyasa çakılırsa. O yüzden piyasada baktığımız zaman zaten fonlama oranlarında çok ciddi bir FOMOlanma görmüyoruz arkadaşlar. İnsanlar gaza gelmiyor yani. Niye? Çünkü insanlar korkuyor. Evet, fiyat yükseliyor ama diyor ki ya geri çekilirse. Bu ihtimale karşılık da insanlar kendi hedge'liyor. Ne yapıyor? Korumaya alıyor. Bir tarafta long açarsa diğer işlemde de short'a giriyor. Bir taraftan diyor ki bir yerden kaybedersem diğerden kazanayım en azından deyip böyle hareketler yapıyorlar.
Bundan dolayı da piyasada bir belirsizlik var. Bu belirsizliklerin ortadan kalkması için arkadaşlar şu belirsizliklerin, yani bakın bu belirsizlikler ortadan kalkması için bizim ABD tarafında beklediğimiz haberlerin gerçekleşmesi lazım. Bu ne? Kamala Trump olayı. Bir kere 5 Kasım'a odaklanıp bu belirsizliği ortadan kaldırmamız lazım. Ama aradaki fark %1, %2 olursa Kamala da kazansa, Trump da kazansa piyasa çakılabilir. Niye? Çünkü arkadaşlar belirsizliği piyasa sevmez. Bir %1, bir %2 birisi fark attı. Diğeri kabul etmezse olay uzayacağı için piyasa bir anda korkuya geçebilir. Kamala'dan veya Trump'tan ziyade dediğim gibi piyasa korkmasından kaynaklı bu geri çekilmeyi görebiliriz. Bundan kaynaklı biz burada şuna dikkat edeceğiz. Seçim kazanıldı diyelim değil mi? Trump kazandı. İyi mi? Güzel. Seçim kazanıldı. Diğer tarafta neye bakacaksın? Kamala kabul etti mi? Yani seçimi kazandı, Kamala itiraz edebilir. İtiraz ederse piyasayı çakabilirler. Niye? İtiraz edildi. Tekrar bir belirsizlik. Piyasa sevmez. Diyelim ki itiraz etmedi. Evet, o zaman çok güzel. Bu sefer long ve short'a bakacaksın. Trump kazandı, itiraz yok. Her şey iyi gidiyor. Herkes long'a abanırsa piyasa yine geri çekilebilir. Niye? Çünkü adam kumar oynuyor. 10x, 20x, 50x, 100x kaldıraçta yükseleceği basıyor. 1000 doları 100 bin dolar oluyor 100x kaldıraç açarsa. Bu adam %1 kazanırsa parayı ikiye katlıyor. Market maker doğal olarak bundan parayı almak isteyecektir. Bu sefer de long short'a bakman lazım. Ondan sonra fonlama oranlarına bakacaksın yani arkadaşlar. Long short dediğim fonlamadır. Buraya bakacaksın, çok fazla FOMO varsa, long çok fazla varsa yine piyasayı aşağı yönlü vurabilirler. Bunlarda da bir sıkıntı yok. Fonlama da hala negatifte. Kamala da itiraz etmedi. Trump seçildi. Ondan sonra biraz daha rahat nefes alabiliriz. Ama maalesef arkadaşlar bizim marketimiz küçük market olduğu için, hacim az döndüğü için S&P 500, Nasdaq gibi değiliz. Çok hızlı yükselip çok hızlı düşebiliyoruz. Yani Bitcoin şurada bir haftadır %10 yükseldi. Arkadaşlar S&P 500'de Nasdaq'ta %10 yükselme o kadar kolay olmuyor. İşte bak bugün Nasdaq %1 pozitifte açtı. Onlar için önemli bir durum %1. %1 negatifte veya %2 negatife düştüğü zaman piyasa korkuyor. %5, bakın %5 S&P 500 negatife düştü. Piyasa kan gölüne döndü. Bitcoin tarafında %20, %30 düşüşler oldu. Niye? Çünkü onların %5'i bile trilyon dolar arkadaşlar. Çok büyük para. Bundan kaynaklı oranın dinamiği biraz daha farklı. Bizde %5'ler %10'lar daha basit, normal gibi görüyoruz. Buradan fiyatın 65, mesela 68'lerden 65'e düştü dün. Çok hızlı bir şekilde. Piyasa bunu çok absürt karşılamadı arkadaşlar. Niye? Çünkü piyasa bunu artık alıştı. Piyasada böyle ciddi korkular oluşmuyor. Beklenti hemen satın alınıyor arkadaşlar burada. Bakın bugün de 66, hemen söyleyeyim 66 666'ya kadar geri çekilmişiz. Ama ne oldu? Haberleri iyi gelince 67 500'ler tekrardan bir tırmanış hareketi gördük. Dediğim gibi arkadaşlar altcoin'lerin yükselmesi için de Bitcoin'in oturması, Bitcoin'in piyasaya güven vermesi, sonrasında altcoin'lere para girişinin görmeyi bekleriz. Bunu görürken de Bitcoin dominansının geri çekilmesi lazım. Yani şimdi şöyle bir şey beklemeyin arkadaşlar. Bitcoin buralarda altcoin'ler 50x yapsın, 100x yapsın, 1000x yapsın. Bunlar şu anda hayal. Zamanı geldi mi 3x'ler, 5x'ler, 10x'ler olabilir. Bazı altcoin'ler 50x de yapıyor dönem geliyor. Ama bunu sen Bitcoin dominansı artarken beklemen çok mantıklı değil. Çünkü Bitcoin hakimiyeti artarken paranın ağırlığı Bitcoin'e girerken senin elindeki altcoin evet şansaysa yükselebilir. Daha önce bunu yapan pariteler oldu ama binde bir, yani çok az ihtimal. Burada altcoin'lerin asıl hareketinin yapmasının temel sebebi Bitcoin dominansının geri çekilip markete para girişi olması lazım. Yani marketten para çıkışı görmeden, bakın total market cap'ten, bizim total market cap dominansımız var ya arkadaşlar. Total market cap'ten para çıkışı olmadan girişlerin altcoin'leri olmasını görmemiz lazım. Bitcoin'in dominansının da geri çekilmesi lazım. Bu seviye, bunlar olduğu zaman otomatik geri çekiliyor zaten arkadaşlar. Bunları görmediğimiz sürece altcoin'de sen bir anda çok devasa hareketler bekleyemezsin. Birçok kişiye bakıyorum. İnsanlarda yanlış bir algı var. Adam diyor ki işte Bitcoin dominansı tepeye geldi. Bundan sonra altcoin'ler uçacak. Ya Bitcoin'in fiyatı daha tepede değil arkadaşlar. Benim Bitcoin'deki fiyat hedefim daha yüksekler. Tabii bu kesinlikle olacak bilmem ne diye bir şey yok arkadaşlar. Ben sadece kendi görüşlerimi söylüyorum. Bana göre Bitcoin'de yükselişin devam etmesi lazım. Bazı kanalları görüyorum. Adam diyor ki 73 bir tepeydi. Eski tepesini kırdı, artık çakılacak. Ya eski tepeler kırıldıktan sonra genellikle çok ciddi bir yükseliş oluyor. Bu sefer o yükselişi görmedik. 69'dan 73'e gitti. Buradan ayı başlayacaksa döngüyü tamamen alt üst ederler arkadaşlar. Yeni kullanıcı geldi mi? Gelmedi. Şimdi ben etrafa bakıyorum. Çok ciddi bir ilgi yok kriptoya. Bu adamlar kimsenin parasını vuramıyor. Oyunun içindeki adamların parasını vuruyor. Yani oyunun içindeki adamlara %20 desek %80'in parasını almıyor. Oyunun içindeki adamların parasını döndürüyor. Bunların oyunun dışındaki adamlara da gelmesine ihtiyacı var. Onlar oluşmadı. FOMO olmadı. Yani öyle bir FOMO'ya ihtiyaç olduğunu düşünüyorum kendi adıma. Geçmiş dönemlerde bunları gördük. O yüzden bana göre Bitcoin tarafında ayıya girmemesi lazım. Bu şu demek değil. Bitcoin 40'a düşemez, 35'e düşemez. Düşebilir arkadaşlar. Düşebilir. Daha önce yapmadı mı? Bitcoin tarafında 10 binler, 10, hatta 3300'den 14'e çıktı ara rallide. 14'ten 3700'e düştü ama lak diye 3700'e düşmedi. 14'e çıktı. 14'ten 10'a geldi. 12'ye çıktı. 9'a düştü. 11'e çıktı. 8'e düştü. 10'a çıktı. Ondan sonra 6'ya düştü. 6'da hızlı bir şekilde 10'a çıkınca herkes dedi ki 6 dipti. Bundan sonra buradan topluyoruz dediler. İnsanlar yüklü bir şekilde 6, 7 bin, 8 bin bölgelerinden alım yaptı. Dediler ki dip noktası burasıydı. Oradan 10'a çıktı fiyat. Ondan sonra herkes şunu söyledi. Bitcoin'de diplere alabilen aldı, alamayan alamadı. Sonra çat diye 3300, 3700'e düştü arkadaşlar.
Bunlar Metrik'te, teknik analizde hepsi var zaten. Orada da ayı başladı dediler. Ondan sonra bir boğa başladı. O dönem korona dönemiydi. Bir boğa başladı arkadaşlar. Oradan nereye gitti biliyor musunuz? 69'a gitti. Bakın 3700'e düştü. Herkes tekrar ayı başladı dedi. Ondan sonra ne oldu? 69'a gitti. Yani o yüzden fiyat buradan 30'a da düşebilir. Yani bu 30'a düştüğü ayı geldi mi bana göre? Bana göre gelmedi. Niye gelmedi? Çünkü yeni insanları oyuna katmadılar. Yeni parayı vurmadı daha. Yani bu balinalar, market maker'ların amacı seni, beni, onu bunu dolandırmak. Onların elindeki parayı almak. Aldı mı? Almadı. O zaman buradan niye ayı başlatsınlar dediğim zaman mantıklı gelmiyor. Olabilir mi? Yapabilirler arkadaşlar. Döngüyü değiştir adam yapar. Ama şu an için bana mantıklı gelmiyor. Bu benim beklentim. Sen kendi beklentini araştıracaksın. Sana en mantıklı geleni araştıracağım. Bana göre baktığımda bana mantıklı gelmiyor. Birçok kişi bunları sana söylüyor. Niye? Bakın arkadaşlar, geri çekilme zamanı, geri çekilmeye başlayınca ortalama 5 ay, 3 ay, 5 ay, 6 ay, 7 ay sürdüğü için insan, şimdi adam ne yapıyor? 7 ay boyunca başarılı olma ihtimali var. Bu sefer ne yapıyor? Düşecek, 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 düşecek diyor. Sonra piyasa dönüyor. Tamam bu adam ama düşecek derken bir anda bir tekrar ayı başlamış gibi düşecek diyor. Sonra bir bakıyorsun piyasa yükseliyor. Önemli yerleri kırıyor. Bu oyuna girememiş, alamamış. Ondan sonra diyor ki arkadaşlar önemli seviye kırıldı. Bundan sonra alıyorum diyor. Bir düzeltme veriyor. Terse düşüyor. Ondan sonra diyor ki yanlış hata yaptım arkadaşlar. Tekrar satıyorum diyor. Adam o arada bir al satta dünya para kaybediyor. Bundan dolayı sen bir kere dediğim gibi en başından beri arkadaşlar kaybetmeye korktuğun bir TL bile buraya yatırmayacaksın. Borç alıp buraya girmemen lazım. Bunları yapıyorsan da sonrasında önünü arkasını hesaplaman lazım arkadaşım. Sen örnek veriyorum 20 bin lira maaş alıyorsan 20 binde neyi hesaplıyorsun? Ev kirasını hesaplıyorsun, elektrik suyunu hesaplıyorsun, doğalgaz diyorsun ki benim bu ayda şu kadar param kalırsa kalacak. Sen 20 bin kazanırken 50 bin liralık harcama yapamayacağın gibi burada da senin bu piyasaya yüklü bir para atıp sonrasında bunu telafi edemeyeceğin şekilde hareket etmemen lazım. Evet herkes boğa bekliyor, ben de bekliyorum ama ya gelmezse en kötüsünü de düşünmek zorundasın. Ama bizde böyle bir şey yok maalesef. En kötüyü düşünmüyoruz, hep en iyi, en iyi, en iyi. Ama ya en iyisi olmazsa bunu düşüneceksin. Ona göre riski alabildiğin şeyi yapacaksın. Sonra da şunu demeyeceksin ya keşke şu kadar daha koysaydım, bu kadar daha koysaydım. O keşke diyenlerin çoğu arkadaşlar hüzünle bitiyor maalesef. Sonra gidiyor boğanın tepesindeyken yüklü paralar koyuyorlar. Bir ayı başlıyor, adam içeride kalıyor. Perişan olup gidiyor. Bu hatalara düşmenizi istemem en azından Türk milleti olarak arkadaşlar. Biz bu hatalara düşmeyelim. Maalesef en çok kaybedenler arkadaşlar genellikle bizim bu taraflardan oluyor. Niye? Çünkü gaza geliyoruz, çabuk FOMO'lanıyoruz. Bir de bizde YouTuber'lar, Twitter fenomenleri çok yani gaza getirdikleri için insanları maalesef gün sonunda insanlar sonra ciddi üzülüyor. Bu yüzden dikkatli olun. Dediğim gibi arkadaşlar Bitcoin dominansının sert geri çekilmeye başlamadan o devasa rally hareketlerini ben beklemiyorum. Yani altcoin'ler özeline. Ama bu şu demek değil. Bitcoin dominansı yükselirken altlar yükselemez demek değil. Yükseliyorlar. Ne yapıyorlar? Örnek veriyorum arkadaşlar. Bitcoin dominansı 60'lara geldi, 62'lere geldi diyelim. Bir bakıyorsun altcoin'ler de yükseliyor. 3x yapıyor, 2x yapıyor, 5x yapıyor.
Altcoin'de diyelim ki hedefi 25x diyelim. Tamam, atıyorum yani bir x'i. Yoksa 20, 25, 30 bilemez kimse arkadaşlar. 25x diyelim. O 25x'e gelmeden önce 3-5x yapıyor. Sonrasında yeni giren adam FOMO ile girdiği için 3-5 kat yukarıdan alıyor. Oradan sonra piyasa bir anda yükselişe geçiyor. Bu adam 25x'i görüyor. O adam sadece 3-5x'i görüyor. Niye? Zaten 5x yapmıştı. Proje 25x'e gidiyor. 5x yapıyor. Bu sefer de onu gaza getiriyorlar. Bu piyasada 50x'ler, 100x'ler havada uçuşuyor. 100x gelecek diyorlar. Bu adam da şöyle düşünüyor. Lan geçmiş dönemde şu parite diyor 100x yapmış. Bu 200x yapmış. Bu da diyor en azından bir 3-5x daha yapsa diyor ben de 20-25x kazanırım diyor. Bekliyor. Bir ayı başlıyor, tepe taklak kalıyor. Bundan kaynaklı sen bunu da düşünmek zorundasın. Yani ben kendi adıma söylüyorum. Ben niye yatırım yapıyorum arkadaşlar? O dönem geldiğinde de yatırım yapmayı bilirim. Ama o dönem yapacağım karla şu dönem yapacağım kar bir değil. Tabii ki şu dönemde aldığım risk de bir değil. Bir ayı başlarsa geçmiş olsun. Bunları göze alarak hareket ediyorum. Ben dediğim gibi arkadaşlar hiçbir paritenin reklamını almıyorum. Yani işte şunu öveyim, bunu öveyim, bilmem ne yapayım değil. Bitcoin üzerinden, Ethereum üzerinden piyasa değerlendirmesi yapıyorum. Doğru gördüklerimi anlatmaya çalışıyorum. Her zaman riske dikkat çekiyorum. Boğa dönemlerinde de arkadaşlar şöyle dimdik yukarı hareket beklemeyin. Bu Bitcoin 80'e gittiğini farz et. Bir anda 70-75 düzeltmesi yapıp sonra 90'a gidiyor. Yani böyle 70'ten bir anda 100 olmuyor arkadaşlar. 120 olmuyor. Tek mumla böyle bir hareket yapmıyor. Kademe kademe bu hareketleri yapıyor ki long ve shortları patlata patlata gidiyor içeride. O arada çok ciddi FOMO etrafa yayıyor. Bu FOMO'dan da gaza gelen insanları da terse bırakıyor. Gün sonunda bu piyasada kazananlar %1 oluyor. Bu benim kendi kişisel görüşüm. Yani %1'in üstüne çıktığını düşünmüyorum. Bunu nereden çıkartıyoruz? Çünkü arkadaşlar ayı başladığı zaman herkes mahvolmuş durumda. Yorumlar yazmaya başlayınca görüyoruz. Maalesef %99 insan kaybediyor. O %1 de arada şansa kazanıyor. Market maker %99'un parasını alıyor. Balinalar, market maker'lar. Bu yüzden dikkat edeceğin kesim burası. Ekstra ekstra dikkat et. Söyleyebileceklerim bu kadardı arkadaşlar. Beklentilerimi açıkladım. Altcoin'e ilgili de asıl yükseliş hareketlerini ne zaman beklediğimi de açıkladım. Bu zaman olarak dediğim gibi 3 ayda olabilir, 5 ayda olabilir, 1 yılda olabilir arkadaşlar. Zaman olarak net şöyle demek doğru değil ama artık zamansal olarak boğanın başlaması gereken dönemlerin içine girdik. Yani seçimden sonra artık yavaş yavaş yukarı yönlü hareketler görmemizin gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki bunu uzatabilirler. Herkes bu tarihleri beklerse ne yapar adam? Bilerek 3-5 ay geri çekebilir bu tarihi. Yani uzatabilir. Bir yıl da uzatabilir isterse. Sonuçta getirdikten sonra istediği gibi yapabilir. İnsanların iyice psikolojisini bozabilir. Bugün bakiyen %10 yukarıda olur. Yarın %20 seni zarara sokar. Sen Allah kahretsin dersin ama dayanırsın. Öbürsü gün bakiyen %20 pozitifte gözükür. Çat bir bakarsın %10 zarara geçmişsindir. Yine psikolojin mahvolur. Bunu yapar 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 yapar.
En sonunda artık senin nefes alacak yerine Allah kahretsin nereden bulaştım ben bu piyasaya dersin. Bu ne dersin? Her yükselişte kar alırsın. Her yükselişte kar alırsın. İyidir, hoştur. Sonrasında bir yükseliş başlar arkadaşlar. 5x, 10x'ler atıyorum. Ondan sonra sen dersin ki benim elimde mal kalmadı. Sonra gider tepeden alırsın, ayı başlar. Bu döngüler bu şekilde çoğu zaman oluyor. Ondan dolayı planını doğru yap. Kimseye odaklanma arkadaşlar. Hedefine geldim sat çık. Kimseyi bekleme. Burada senin senden başka dostun yok. Uyarıda çok bulunuyorum. Çünkü ben dikkatli olmanızı istiyorum. Ben buradan para kazanmıyorum. O yüzden sizin üstünüzden bir geçimim olmadığı için, bir katkınız bana olmadığı için size doğru gördüğümü söylüyorum. Diğer adam seni longa short'u yönlendirmek ister. Çünkü para kazanacak. Bunu hakkıyla yapan insan, ya longun short'un hakkı da olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar ben. Kumar değil falan filan. Yani ne olacağını bilme. Yazı tura attım. Kumar mı? Kumar. Buraya şey oynuyorsan. Burada ne olacağını bilmeden hareket ettiğin zaman. Şimdi adam diyor ki uzun süre alıp beklemek de diyor kumar. Abi yatırım yapmak nasıl kumar oluyor? Anladın mı? Yatırım yapmak nasıl kumar oluyor? Altını da alıp bekletiyorsun, yatırım yapıyorsun. Değerini korumaya çalışıyorsun. Ama adama bakınca long short da kumar değil. Yani dini boyutlarda da insanlar artık bir şeyler söylüyor. O yüzden dikkat edin. Arkadaşlar böyle long shortla para kazanmaya çalışsan bu bir kumardır. Bunu kime sorarsanız sorun bir kumardır. Bu bir geçim kaynağı olabilir mi? Olabilir. Ama gün sonunda hep genellikle balinalar kazanır. Size yok şöyle para kazandım, böyle para kazandım, bilmem ne yaptım. Bunlara itibar etmeyin. Öyle çok güzel para kazanıyorsa o zaman söyleyin, deyin ki hadi 50 bin dolarla 100 bin dolarla tek işleme gir. Zaten sen biliyorsun 100x kaldıraçı aç. Abi tek seferde vur parayı zaten. Yani biliyorsan. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Hodl'da ne yapıyorsun? Kendini koruyorsun. En azından varlık elinde yok olmadığı sürece duruyor. Ama sen diğer türlü terse dönme ihtimalin var. Bakın bunu söylerken şunu söyleyeyim. 19.700'den döndük diye bas bas bağıran ilk benim Türkiye'de. Bunu kendimi övmek için söylemiyorum. Gir bak, 2022 gibi videolarına girip bakabilirsin. 73 bin dolarlar geldiğinde de ilk ayı başlayacak diyen benim. Ben girdim mi, shortladım mı 73 binden? Yo. Çünkü bilemem, ben kahin miyim? Ben öyle olmasının gerektiğini söyledim, savundum. Bunu verilerle de gösterdim ama bu benim düşüncem. Verilerin göstergesi ama o adamlar bunu yapmayabilir terse düşürmek için. 19.700 bana göre o dönemde dönmesi gerekiyordu. Ara rally başlaması gerekiyordu. O günümde ben bunları anlattım. Ama kesin olmak zorunda mı? Değil. Kesin olmayacak bir şeyi sen longlasan ben o gün. Ama ya tersi olsa ne olacak? Bütün parayı kaybedeceksin. Böyle bir riske kimse giremez. Ama hodl'da arkadaşlar daha kafan bir tık daha rahat olur. Doğru hareket yaparsan. Ben o yönde düşünüyorum. Tabii ki hodl'un da tehlikeli var. Adam her seviyeden alıyor. Adamın bakiyesi örnek veriyorum. Maksimum adam örnek veriyorum 1000 lira koyması lazım. Adam diyor 50 bin koyuyor. Ya kardeşim senin öyle bir limitin yok. Sen niye 50 katı bütçeye girip kendini riske sokuyorsun?
Anladın mı? Böyle insanlar var. Sonrasında gün sonunda kaybettik diyor. Avrupalı adam sokmuyor arkadaşlar. Amerikalı sokmuyor. Evet, onun para birimi değerli olabilir ama adam kaybetmeye de çekiniyor. Diyor ki niye kaybedeyim diyor. Az kazanırım, öz kazanırım. Ama bizde herkes 50x, 100x, 100x konuştuğu için 3x'i 5x'i beğenen yok. Arkadaşlar dünyada 3x 5x yapmak öyle çok kolay şeyler değil. Sen paranı faize bile koyduğun zaman orada senin bir senenin karşılığında sana yüzde kaç veriyor? Sen parayı ikiye katlayamıyorsun. Bugün git 1 milyon koy, seneye 2 milyon olarak alamıyorsun. Sen 1 milyon kalıyor adam, 5 milyon yapıyor, üzülüyor. Niye? Ya diyor benim hedefim şöyleydi. Çünkü gaza geliyorsun. Herkes bunu söyleyince psikolojini de bu yere ediniyor. Lütfen bunlara dikkat edin arkadaşlar. Evet, bu piyasa daha önce 50x'ler, 100x'ler, 1000x'ler gözüktü. Yine gözüküyor mu? Yine gözüküyor. Ama sen dikkatli olmadığın sürece, hep büyük kovaladığın sürece, kıymetini bilmediğin sürece, doğru zamanlarda çıkamadığın için tekrardan ayıya girip mahvoluyorsun. Bu hatalara düşmemek zorundasın. Tabii ki bunlar benim kendi kişisel düşüncem. Çok uzattım. Sık sık video çekmediğim için bunları tek seferde anlatmak istedim. Dediğim gibi arkadaşlar çok önemli durumlar olursa video çekerim. Kanala abone olup beğenirseniz bizi de motive etmiş olursunuz. Dediğim gibi ben videolardan para kazanmıyorum. Bundan kaynaklı tek beklentimiz kanala abone olup beğenmeniz. Burada da şöyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Bazı insanlar çok doğru yayın yapıyor arkadaşlar. Ya bunun sayısı bir elin parmağını geçmez. Bu insanlar doğru bir şekilde anlatıyor. Diyor ki şöyle şöyle şöyle, bak böyle böyle riski var. Ben bunu yapıyorum diyor. Bunlara diyecek bir şey sözüm yok. Yani niye long girdin, niye short girdin, niye insanlara söyledin demem. Ya da referans geliri kasıyor adam. Diyor ki burada da bir sorun görmüyorum dolandırmak istemiyorsa. Yani adam diyor ki benim referansımda üye ol. Boş üye olacağına diyor. Gel benimle üye ol, ben para kazanayım diyor. Buna da bir şey diyemem ama dikkatli olun lütfen. İşlem kaybedip ondan sonra adam şöyle bir şart koşuyorsa buna ekstra dikkat et. Benle birlikte işleme girip çıkmak zorundasın. Bak sadece referans geliri yetmiyor. Benle birlikte işleme girip çıkmak zorundasın diyorsam bir kere ekstra düşün arkadaşlar, tamam mı? O zaman orada reklam sen olursun. Ondan sonra arada meze ederler seni. Herkes için bunu söylemiyorum. Yapan insanlar var. Çok tehlikeli insanlar var. Bunlara dikkat edin. Yine önemli gelişme oldukça bilgilendireceğim. Görüşmek üzere.